Sevgilinizden mi ayrıldınız? C E.
<laughs>
<laughs> Bir Albesta Gaming videosunda daha beraberiz. Beraberdeyiz. Bu da ilk video. Bu videoda neler yapacağız? Ee, biz kimiz ve ne, ne videolar çekeceğiz? Bir kere vlog çekeceğiz.
Hmm.
Ardından ee, hmm, Minecraft oyunları değil, Hunger Games ve Kale Savaşları.
Minecraft oyunları. Hmm.
Değil, e, Hunger Games ve Kale Savaşları. Kale Savaşları'nın telif hakkı bizimdir. Ee, ekstradan Grand Theft Auto San Andreas Multiplayer amin. Ee, PlayStation üç <laughs> The Last of Us, PlayStation üç The Last of Us, PlayStation üç FIFA, FIFA on dört, bunu da belirtmek isterim. Ben de nedense hep buraya düştüğümde FIFA on dört söylüyorum.
Hmm.
Ee, sıradaki şey, biz kimiz? Biz hayvanız.
<laughs> Doğru söyledin.
<laughs> Ee, insanlar da bir hayvan. Mesela siz de hayvansınız.
Ha, memeli.
Yani insanlar dünyanın en gelişmiş hayvanıdır.
Tabii.
Ee,
Bu hayvan oğlu hayvansın sen. Hayvan oğlu hayvan.
sağ ol. Sağ ol. Babam hayvan dedi, ne güzel, ya da anneme ne güzel. Çok mutluyum.
<laughs>
Hayvan ol hayvan, ne haber?
İyi, iyidir.
Ee, e, ekstradan He Heavy Rain,
Tam cıvıtmadan. Ha, he ya. <laughs> O oyun biraz şey değil mi la?
Uncharted üç biraz şey.
Evet, şey sanki.
Ee, ne? Ne? Ne yani?
on sekiz artı gibi.
Bana ne? Şey çekiyor ama.
<laughs>
O şey çekiyor ama.
Osman.
Aa!
<laughs> Tamam, kısa kes hadi, kısa kes.
Ee, Arda, bitiriş yerimize çıkalım.
Hmm. Tamam, söylemek istediklerin yok mu?
Nereye? Var.
Söyle, orada söylersin.
Ee, buraya gel. Ekstradan bu arada şu gö-, e, altımızda duran arenada zombilerle kapışacağız.
He ya.
Zombilerle köylüleri kapıştıracağız. Ee, dışarıda komik videolar çekeceğiz.
Ha, dışarıda derken yani gerçek dünyada öyle.
Ee, yani gerçek dünya, evet.
Evet.
Yani biz içerideyiz, dışarısı.
Niye yerin dışın, niye yerin dibindesin? Neyse.
Ee, Arda hangi okula gidiyorsun?
<laughs> Sus. Evet.
Ben Mustafa Kiriş İlk, İlköğretim değil, Ortaokulu Aydın.
<laughs>
Adresi söylemeyeyim, abartma. Arda da Gazipaşa Ortaokulu Aydın'a gidiyor.
He ya. Çok detaya girdik ama olsun yani bu sefer.
Ee, hangi ders? Tamam. Tamam. Hangi, hangi dershaneye gidiyorsun Arda?
Tamam, o, istersen o kadar ım, şey yapma.
O kadar girmeyelim artık.
Evet.
Arda gel, bitirişi yapalım.
Evet. Söylemek istediklerin neler bu son söz.
Ee, e, elmasınız bol olsun.
Tamam. Görüşürüz.